Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, kampımızı bitirdik. Kampı bitirdikten sonra inci ve tarçınımızı aldık. İnci ve tarçınımızı aldıktan sonraki de görevimiz, işimiz ne? Tabii ki alışveriş. Eksik bitmiyor. Alışveriş devamlı yapmamız gerekiyor. Çünkü yemekler yapılıyor. Yaşamamız gerekiyor. Yani devamlı alışveriş, devamlı alışveriş diyenler için de bunu şöyle bir küçük açıklayayım ben. Nereye geldik? Aldi'ye geldik. Biraz sonra Aldi'ye gireceğiz. Rahat oluyor çünkü toptan her şeyi buradan da alabiliyorum. Zaten alışveriş yaptığım yerler belli. Aldi'den aldığım şeyler belli. Coles'tan aldığım şeyler belli. Gittiğim kasap belli. Yani hep belli yerlerden ve toptan biçimde alıyorum. Evet, şimdi Aldi'ye girelim. Biraz sarı, biraz yeşil mi alalım? Şunu alalım. Evet, yeşil. Aslında şunu alalım. Sonra biraz da böyle bir tane de sararmış alalım. Hani hemen yememiz için burada. Baban yiyor mu? Seviyor. Değil mi? Meyveleri şu tarafa şöyle koyalım. Başka ne alalım? Evde. Kivi istiyor musun? Mango, al mango. Gel. Var mı? Koy bir tane hadi, hangisini istiyorsun?
Yeşil.
İşte bir şey olmaz. Teyze de alacak herhalde. Teyze de alsın. Bu tarafta da var mangolar bak.
Onlar
Onlar evet, sen sevmezsin onları. Küçük domates ne o? Ne kadar küçücük. Biz bundan büyütmüştük. Hatırlıyor musun eşim? Hatta ben bunun yeşilleriyle turşu yapmıştım. Ya ne kadar becerikliyim, ne kadar marifetliyim ya. Küçük salatalık alsak mı? Olacak diyor. Şunu da alalım. Domates, domates, aa, burada var. Bunlardan. Biraz yumuşamış gibi. Şeyden, Cost'tan bakalım, olur mu? Biraz yumuşamış gibi çünkü. Keşke unutturmadan. Bunlar daha küçük. Bunlar böyle tek atımlık. Tek atımlık düşün gibi bak bak minicik minicik. Başka ne? Salata mixinden alayım bir tane. Aklım kaldı biliyor musun, salata mixinde aldım. Karavanın şeyine koymuştuk orada. Sen tut don. Don don. Donmuş. Babangile kaldı.
5 numara eşo. Evet, şöyle atayım, bir şey olmaz. Hepsini buradan almıyorum. Arapların orada daha fazla oluyor. Fındık ezmesi, fıstık ezmesi, Nutella, o şey, Weet-Bix var. Cornflakes istiyor musunuz? Ha? Cornflakes? Cenda? Hı? Nasıl alıyorum? Ne şu? Süt alır mısın? Var mı var? 3 litreliklerden yok. Ha, şu full kremler var ya, 3 litrelik. Ondan alalım bir tane. Sütlacı zaten yeni yaptım. Bak, penguen'in şeyini çıkardım. Bak, yok. İstiyor musun? <laughs> Ha, güzel böyle bir parlama geldi gözlerime. Çıktı. Evet. Bunu da cornflakes yerine atalım. Şöyle devam edelim. Bunlardan yiyorsunuz yani. Yiyoruz yani. Minicik midemle bir tane yesem yetiyor yani. Sen bunları dizayn yaparsın herhalde. Ben şimdi koyuyorum ya. Çikolata almayacağım. Çikolata yemeyeceğim belki de. Su alsak mı bir tane? Aşağıya bir tane su atalım. Minicik midemle yiyeceğim. Paket daha alayım. Evde var ama. Değil mi Eşo? Biz doldurduk gibi buraları. Evet. Bayağı bir aldık yani. Aldın mı kaskı Eşo?
Yeah.
Gel hadi. Gel. İçiyor değil mi? Bir şey eksikti. Evde ne eksikti? Limon suyu mu eksikti yoksa ketçap, mayonez? Neydi Eşo?
Liste çantada.
Yazmış mıydı? Ulan o birer şey kutu süt al.
Hayret, Eyşan el salladı. <laughs> Ya illa gözlüğü takacak bak şimdi. Manyak çocuğum ya. Ozi. Ve geçelim. Ne aldın? Bakalım. Paşam yerleştiriyor. Evet. Hadi biraz sonra bitecek alışverişimiz. Bak hemen gözlüğü gelin dedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Ozi. Bahçe makası da aldım. Bütün masama örtü de aldım. Bugün çok şey aldım ya. Şunu da beğendim, bilmiyorum güzel mi? Karavana koyacağım. Yatarken giyeriz. Evet, Ozim ödüyor ve gidiyoruz. Evet. Çıkıyoruz. Domates alacağız. 223. 223 dolar tuttu. Domates alacağız bir de. Bak hemen böyle. <laughs> Bununla gitsek alsak çıksak olur mu? Oranges'ta domates alacağız. Ekmek alacağız sadece. Fiş şuraya koyalım. Buna girelim, hemen oradan çıkalım. Bu arada babamız aradı. Karnınız acıktı mı? Yemek ısmarlayayım dedi. Tabii ki dedim, hemen hemen minicik midem çok acıktı dedim.
There's a dinosaur.
Hadi bakalım. Ekmeğimizi de aldık. Eyşan meyvesini de aldık. Burada çocuklar için girdiğimiz zaman meyve böyle ikram ediyorlar çocuklara. Her gün taze taze sepetin içine koyuyorlar. Çocuklar yesin diye. Nerede? Ha işte burada. Çocuklara özel bedava meyve. Evet, şimdi çıkıyoruz. Evet, çıktık. 70 dolarda işte ekmek, domates, salatalık falan aldık. Gidiyoruz.
Dinosaur.
Ha, yine dinozor gördük. Bunlar da her gördükleri yere bir şey konduruyorlar. Böyle küçük bir şey konduruyorlar ama çocuklar eğlensin diye işte. Başka yapacak bir faaliyet yok çünkü burada. Listede başka bir şey kalmadı değil mi Eyşo?
Bilmiyorum. Liste sende.
Aa, tamam, kalmadı. Daha da zaten yer yok. <laughs> Hadi bakalım. Bahçe makası, kedi kumu. Oo, bir sürü şey aldım. Yemin ederim çok güzel alışveriş yaptım ya. Hızlıca yaptık ama güzel yaptık değil mi Eyşo?
Ya.
Yani eksik bulduk gene. <laughs> Abine çarptırma. Bunlar güzel oluyor. Böyle alışverişte buzdolabına gidecekleri ayrı yere yerleştiriyor Ozi. Laundry'e, çamaşırlığa gidecekleri ayrı yere. Buzluğa gidecekleri. Sonra bizim odaya gidecekleri. He? Her şeyi ayrı ayrı yerleştiriyor. Süper oluyor. Hadi bakalım yükle, hemen gidiyoruz. Evet, adresi aldık, mekana doğru gidiyoruz. Karnımızı doyuracağız.
İyi oldu zaten, yorulmuştuk, acıkmıştık. Bir de öğlen yemeğimizi yiyelim, oradan doğru eve gideriz artık. Akşam yemeği de var zaten hazır. Kaç dakikamız kaldı? 7 dakika. 7 dakika sonra oradayız. Evet, gittik. Babamızla buluştuk. Abimizle, babamızla. Yemeğimizi de yedik. Tabii ne kadar yiyebildiysem o kadar yedim ama şu an çok rahatsız hissediyorum kendimi. Çok bir şey değmedim değil mi? Ha? <laughs> Çok küçücük küçücük bir şeyler yedim ama onlar bile beni rahatsız etti şimdi. Eve doğru gidiyoruz. Evet, bahçe makasımı falan şöyle koyayım. Evet, yavaş yavaş bahçede de işlere başlamam gerekiyor çünkü. Avokado ağaçlarım da çok güzel oldu. Gülüm bile açtı. Evet, yavaş yavaş bahçem güzelleşiyor. Önce bahçe makası almıştım ama kesmiyor diye ben gittim. Bir de hani görmüşken bunu aldım. Bu da aynı herhalde, bilmiyorum ne olacak. Aynısı mı? Çakır'ın tüyleri gelmiş. Bilmiyorum, deneyeceğiz bakalım. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çimenler zaten maşallah hemen tekrardan geri uzuyorlar. Çimenler de çok çabuk uzuyor. Avokadonun yaprakları da dökülmüş. Evet, bunları temizleyince biraz daha güzel oldular. Hava gene biraz bulutlu gibi, güneşli gibi, bulutlu gibi. Burada belli olmuyor hiç havaya. Avustralya'nın havasına hiç güven olmuyor işte. Parçalı bulutlu ama. <laughs> Güneş kendini bir saklıyor, bir geri geliyor, bilmiyorum ne olacak. Bunun çiçeği de çıkıyor. Bu çiçek çok güzel açıyor. Bu ağacın çiçeği gerçekten güzel oluyor. Burada bir tane açmış zaten, onu göstereyim. Beyaz beyaz böyle. Sanki kocaman bir kuş gagası gibi. Böyle bir çiçek açıyor. Bu ağacı hep soruyorlar ne ağacı ne ağacı diye ama bilmiyorum işte, tropikal bir ağaç böyle. Güzel bir şey. <laughs> Ama çiçekleri daha güzel oluyor açınca. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.